Merhabalar değerli arkadaşlar. Askeri Sınav Kitapları YouTube eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Milli Savunma Bakanlığı, Kara, Deniz ve Hava Kuvvetleri Komutanlıkları ile ilgili sözleşmeli er teminini açıklayacağım. İçeriğimize geçmeden önce bizlere destek olabilmek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve değerli görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı lütfen unutmayın. Öncelikle arkadaşlar, adaylar başvuru ekranına E-Devlet üzerinden giriş yapacak. Giriş yaptıktan sonra başvuru sihirbazı üzerinden ilerleyerek bilgilerim kısmından eğitim, iletişim, askerlik ve diğer istenen bilgileri mutlaka dolduracak. Ardından da tercih ekranına otomatik olarak yönlendirilecektir. Tercih ekranında Kara Kuvvetleri Komutanlığı, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı ve Hava Kuvvetleri Komutanlığı arasından 1. 2. ve 3. tercihler mutlaka belirtilecek ve tercih önceliğine göre sıralanacaktır. Sınavlarda başarılı olan adaylar başvuru formunda belirttikleri tercih sırasına göre ve sınavlar sonucu oluşacak başarı sıralamasına göre gerekli veya ilgili kuvvet komutanlıklarına ayrılacaktır. Adaylar eğitim bilgisi alanında eğitim bilgisi ekle butonuna bastıktan sonra eğitim bilgilerini dikkatlice girmelidir. Adaylar terhis belgesinin aslını veya E-Devlet üzerinden alınacak bilgisayar çıktısını getireceklerdir. Askerlik hizmetini tamamlayan adaylar için askerlik durum belgesi terhis belgesi yerine kabul edilmeyecektir. Askerlik hizmetini yapmamış olan adaylar ise askerlik durum belgesini E-Devlet üzerinden temin edebileceklerdir. Fakat onaylı olması şartı aranmayacaktır arkadaşlar. MSY 33-3 Sağlık Muayene Yönergesi 5. bölüm 1-A maddesine istinaden adaylar fiziki yeterlilik testine katılabilmek için durum bildirir tek hekim sağlık raporu ve fiziki yeterlilik testi sırasında ortaya çıkabilecek her türlü sağlık problemimde sorumluluk tarafıma aittir ibaresi bulunan muvafakat yazısı ile sınava katılacaklardır. Rapor ve muvafakat yazısı örnekleri kılavuza eklenmiştir arkadaşlar. Adaylar başvuru yapmadan önce mutlaka kılavuzu ve başvuru şartlarını dikkatle okumalıdırlar.
Bir takım uyarılarımız bulunacak. Milli Savunma Bakanlığı Personel Temin Dairesi Başkanlığı'nca güvenlik formu, dosya, zarf, kalem ve silgi gibi malzemeler istenmemektedir. Yol güzergahındaki ve nizamiye önündeki seyyar satıcılara veya büfelere kesinlikle itibar etmeyin arkadaşlar. Salon görevlileri tarafından sizin için gerektiğinde kalem ve silgi hazır bulundurulacaktır. Sınav günü kılavuzda belirtilen belgeleri pembe karton dosya içerisinde getirmeniz yeterlidir ve önemli rica olunur. Başvuru kılavuzuna ulaşmak ve başvuru yapmak için arkadaşlar https://personeltemin.msb.gov.tr adresine gidip buradan kılavuza ulaşabilir veya başvurunuzu yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Milli Savunma Bakanlığı Kara, Deniz ve Hava Kuvvetleri Komutanlıkları ile ilgili sözleşmeli er teminini açıkladım. Bizlere destek olabilmek için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı lütfen unutmayın. Ayrıca girebileceğiniz herhangi sınavda mülakatlarla ilgili gerek konu anlatımı gerekse soru cevap niteliğindeki kitaplarımız askerisinavkitapları.com adresimizde bulunmaktadır. Sitemize giderek ziyaret edebilir. Aklınızda kalan diğer soruları gerek sosyal medya hesaplarımızdan gerekse 534 570 33 12 numaralı hattımızdan arayarak veya mesaj atarak bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.